Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün meslek gruplarını denediğim ikinci videodayız. Ama tabii motosikletlere özel meslekleri deniyoruz. Neredeyim? Bay Moto'dayım abi. Bir günlüğüne motosiklet tamircisi olacağım. Gayet şıkır şıkır geldim ama şimdi bir Bay Moto tişörtü giyeriz. Çünkü ellerimiz yüzümüz yağlanacaktır. Biraz işçilik yapacağız, emek yapacağız. Baybars'ın yanına geldik. Bugün ustam kendisi olacak Akın'la beraber. Baybars nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyidir, hoş bulduk. Ben Baybars'la uzun süredir çalışıyorum arkadaşlar. İki motoru da buradan almıştık. Pulsar'ı da Dominar'ı da. Tavsiye ederim, koşu yolunda olanlar gelsin. Bugün ben buranın çalışanı olacağım. Ne yapacağız bugün?
Bugün tamir yapacağız.
Tamir yapacağız.
Evet.
Benim motorunda bakımını çıkarır mıyız arada?
Yaparız.
<laughs> Tamam, onu, onu da bağladık. O zaman ben şimdi üstümü değişiyorum. Hemen bir tişört giyelim, gelelim.
Gelelim.
Tamam. Hadi bakalım. Kıyafet giymeyle bu işler olmuyor biliyorum ama en azından bir yerden başlamak lazım. Şimdi ufak ufak atölye mi? Tamirhane ne dersen servise geçiyoruz. Öyle diyorum. Servise geçiyoruz. Hadi bakalım gelin. Şimdi hazırım. Üstümü değiştim. Akın Ustam bana ilk motoru gösterecek. Artık benim yaptığım motora çok güvenmeyin. Adamlar yolda molda kalır, hiç gerek yok. Şurada bir yere kuruluruz. Şu an çalışır değil mi? Denesem bir sıkıntısı yok.
Çalışır abi.
Gel bakayım. İyi, buraya çekiyorsun motoru.
Evet.
Buradan şeyi kilitliyorsun.
Ön tekeri sıkıştırıyoruz abi.
İnmiyor. Ha iniyor. Oha, inerken çok çabuk indi lan. Süper.
İnerken çabuk iner abi ya.
<laughs> Bak benimki çantasız, koruma demirsiz hali işte. Bizde burada bir çanta var. O herkesin sorduğu alüminyum çantayı buradan aldık arkadaşlar. Bir de koruma demiri. Bunda orta sehpa yok değil mi? Bunda da yok.
O sehpa yok abi.
Bak o da taktırmamış. Akın Ustam bu kaç bin bakımı şimdi?
beş bin bakım abi.
beş bin bakım. Ne değişecek?
Motor yağı değişecek. Ve yağ filtresi değişecek.
Sırada kimi aldınız? O kimdi?
Motor yağı ve yağ filtresi değişecekmiş. Yakıştı değil mi? <laughs> Ben buraya gelirim orada sırada part time. Motorda da varsın Kemal.
Görkem abi.
<laughs> Geldim ustam.
Öyle boş durmak olmuyor abi.
Heh, hadi bakalım. Ne yapıyoruz?
Abi şu iki vidayı söküyoruz. Diğer tarafta da aynı şekilde var.
Tamam. Sakalı söküyoruz.
Aynen, sakalı sökeceğiz.
Bana terimlerle konuş ustam. Heh. Bunları tabii sıralı bir yere koyacağım herhalde değil mi?
Evet abi, onları başa koyalım hem kaybolmasın.
Tamam. Varan bir. Söktük. Diğeri nerede dedi? <laughs> Nerede dedi diğerini?
Diğeri nerede abi? Akın ustam diğeri neredeydi? <laughs> Tamam burada. <laughs> Tamam. Ya ben biliyordum da tabii şey için bir test olsun.
Tabii.
Bu adam şimdi görüyorsa motoru benim <laughs> yaptığımı içinden diyordur yandık. Ama tabii bak burada birazcık zormuş. Lastiğe sü- sürtmemen gerekiyor değil mi bunu?
Evet abi ama eline de çıkarabilirsin artık.
Yaptık galiba. Bundan sonrası elde gelir diyorsun.
Aynen döner.
Yalnız bu Dominar iki yüzün denk gelmesi de bana çok iyi oldu. Kendi motorumu en azından tanıyorum ufak ufak. İşçilik buymuş oğlum. <laughs> Buradan beni Baybars duyarsa linç ediyor. E şimdi yağı nereden dökeceğiz? Olaya çok hakimim ha. Doğru mu gidiyorum?
Aşağı yukarıya doğru.
Ha. Ben hiçbir şey anlamadım bundan. Doğru mu? Böyle böyle mi yapacağım?
Hayır abi.
<laughs> Nasıl çalışıyor?
Biraz ters yapıyorsun abi. Bunu tutuyoruz abi bu şekil. Açıldı zaten şu an. Bundan sonrası sende.
Nasıl yaptın onu ondan? Evet, görüyorsunuz ölü bir yağ mı oluyor? Kaç bin kilometrelik bir yağ bu?
beş bin kilometrelik yağımız.
iki bin beş yüzde bir daha değişiyor bu yağ.
Tabii. İçerideki filtresini de alalım bunu.
Oğlum, bu, bu şekilde mi almam lazım bunu?
Sıkıştır abi.
Tamam.
Çek abi. O uçta böyle küçük bir çıkıntısı var onun. İstiyorsan ben göstereyim sana.
<laughs> Sen mi göstersin? Vay be kardeşim neymiş be. Ben cücük kadar bir şey çıkacak zannettim. Buradan filtre açılacak. Ha bir yandan da çekiniyorum şimdi, güç uygulayacağım bir şey olacak falan. Akın sen kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Abi bu işi on senesi var.
Kaç yaşındasın?
Şu an yirmi beş yaşındayım.
Bak işte iş bu abi, adam usta. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi abi kapağı alıyoruz bunu. Buraya zarar vermeden bunu çıkartıyoruz.
Öyle detayları o yapsın, motora bir şey olur falan. Gerçi filtre değişecek şimdi değil mi?
Tabii tabii filtre değişecek.
Hop, içi bomboş şu an, tertemiz.
Malzemelerini getireyim abi.
Gel abi. Bu da biraz önce benim söktüğüm sakal. Şöyle poz vereyim, gurur duyuyorum. <laughs> Ve emek. Tamamdır.
Gelsin, elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz, yine bekleriz. Yeni filtremiz. Bunu bu şekilde.
Onu aynen öyle o şekilde sokuyoruz abi.
Fark ediyor mu?
Fark etmez abi, o şekilde.
Ama tam oturmadı. Böyle kaldı.
Bastır abi. Biraz ileri doğru.
Evet, oturdu şu an.
Tamam tamam.
Lastiği mi koyacaksın şimdi? Bunun vidalarını ben sökmüştüm ama nereye koydum? Oraya koydum. Bunlar mıydı?
Aynen öyle.
Sakalın değil miydi onlar ya?
Şu küçükler sakın.
Heh, tamam.
Eyvah eyvah.
Yok yok, hakimiz ya, baktık.
Söktüğümüz vidaları unutursak
<laughs> Yandık biz. Tam emanet tutuyorum değil mi hepsini? <laughs> Ona bakıyorsun.
zamanla olacak bir şey. Bu arada filtreleri falan kesinlikle orijinal kullanmalıyız.
Ha evet, öyle detayları da ustadan duyalım.
Bizim arkadaşlar da kesinlikle orijinalini kullanıyor.
Ben her yerde söylediğim için buraya on senedir belki geliyorum senden, senle beraber ben de başlamışımdır belki. O konuda içim çok rahat.
Zor gitmiyor değil mi abi?
Bu zor gidiyor şu an, niye?
Onu ben alayım.
Bak direkt anında müdahale.
Abi
Buradan motorun sahibi arkadaş da abone olursa <laughs> herkesten bir yer abone kasmaya çalışıyorum. He, buradaki ya.
Yolda giderken akmasın, şey olmasın. Güzel.
Abi şimdi bunda bir tane daha yağ tapası var.
Nerede?
Göstereceğim ben şimdi sana.
Gizli bir yerde.
O biraz gizli bir yer.
Hadi gel o tarafa doğru geçelim o zaman.
Detay iş bu abi. Onu sen yapamazsın.
Sırları, iş, işi sırlarını öğrenelim.
Yani
O neymiş be abicim, hiç açılmasın diye koymuşlar oraya.
bunlar temizleniyor. Belli bir zaman sonra daha uzun kilometreler, yüz bin, yüz elli bin kilometrelerde yıpranmaya başlıyor.
Geldi mi hiç Dominar yüz binde?
Dominar yüz binde geldi. U G değil ama eski kasalar.
iki bin on yediler, iki bin on sekizler. Bunda kronik bir şey var mı? Hadi biz inceleme çektik ama bir de siz anlatın.
Kronik bir şey şu anlık yok.
En çok şikayet ne geliyor? Öyle bir şey var mı?
Büyük şikayet arka fren biraz zayıf tutuyor gibi geliyor insanlara.
Ben de şöyle bir şey yaşamadım ya. Ben ne bileyim frende sıkıntı ama ben nefret ettiğim bir olay var. Gösterge abi. Mat. Sen orayı biraz canlandırabilirmiş.
Onun aydınlanması ile ilgili geliyor biraz problem.
Evet yani göremiyorsun ki.
Biraz güneş vurduğu zaman görünmüyor diyorlar. İşte arka fren
Hiç görünmüyor. Kör, orası boş. <laughs> dört yüz dört ekran veriyoruz. Şimdi bunun filtresini değiştirdik. Yağını değiştirdik.
Yağını değiştirdiniz. Şimdi etrafını sıkacaksınız birlikte.
Başka sıktık ya oraları.
Ufak tefek sıktınız mı?
Kapat, kapatmadık mı?
Tamam.
Ha, sakalı takıyoruz.
Evet, bunu takmamız lazım. Karşı taraftan vidaları tutturabilirsin.
Tamam. Karşıdan vidaları tutturalım. Bağlanmıyordu. Gülme Kemal. Burada çalışıyoruz oğlum. <laughs>
Abi onu sen söktün.
Bunu taktım ama elime sıkmadım. Bu kadar yani oturursa bu.
Bir tane kapak söküp takacaksın ya.
Ya Kemal sana da mı yaptırsak acaba bir versiyonları arkadaşlar bu videoyu çok izlerse aynısını Kemal'e yapacağım. Burası tamam. Bunu da sıkalım. Ya Kemal bir de bana laf atıyorsun ha. Bak gözüm kapalı yapıyorum. <laughs> Tertemiz bak yağımızı değiştirdik, filtreyi taktık mis. Bak gel adamlar buraya yazmış cahil cahil iş yapmayın diye. bir boş iki üç dört beş altı gidiyor, görüyor musun? Sen ne anlarsın?
Gel abi motor yağımızı koyalım.
Hadi yağımızı koyalım.
Motor yağımızı.
Mola saati ne zaman? Ya, sigara çay molası.
Bitirelim ondan sonra.
Vermedi patron katı. Ben sigara içmiyorum bu arada. Siz de kullanmayın, yeşil acıyız.
Çok model var. Her birinin arabada böyle bir
Bir tane daha mı atıyoruz? Bir litre tamam.
Abi onu yedi yüz elli gram koyacağız.
Tamam şu kadar yani.
Çizgileri var zaten arkasında.
Tamam gördüm burada bak.
Son, alttaki sona kadar koyuyoruz.
Buraya buraya kadar koyacağız yani son yirmi beşliği bırakacağız.
Evet abi. Aynen. Son yirmi beşte bırakıyoruz. O ortadakini açtığımız zaman son yirmi beşe kadar. Eğer ortadaki açılmazsa bir altı yüz, bir altı yüz elli arası alıyor.
Ha. E bu fazlalık ne olacak?
O bir sonraki motora.
<laughs> yirmi beş yirmi beş aktaracağım diyorsun.
Aynen öyle.
Bak şimdi bak hassas milim milim çalışırım bak küt. Oha olmamış lan.
Lan bırak!
<laughs> burayı, burayı kes kes. Burayı kes. Güzel.
Buradan da doldu zaten.
Evet bak şurayı çek Kemal. Görüyor musun?
Şimdi frenlerini kontrol ediyoruz. Arka fren balatamız çok güzel durumda.
Bak görüyor musun? Tertemiz.
Ön fren balatamıza bakalım.
Şimdi bunu da bir söyle, bir bilmeyenlere neye göre anlıyorsun o balatanın bittiğini?
Şimdi şurada balatanın payını görüyoruz. Sen görüyorsundur büyük ihtimalle.
Hı hı.
O azalmaya başlıyor kullandıkça.
Parmak soktuğun yerden bahsediyorsun.
Aynen, parmağımın ucundaki. O zamanla sen kullandıkça azalıyor.
Şuraya arkadaşlar.
Arada fren balatasının olayı.
Gördün? Tamam.
Azaldıkça değişim zamanı geliyor. Zincir ortalama bunların zinciri on beş kilometre falan gidiyor. Eğer bakarsanız, bakmazsanız daha erken bitebiliyor tabii.
Dayanıyor diyorsun. Bakın arkadaşlar motorunuza yani. Öyle bu dönemde bakın dolar arttı, uçuyor yani. otuz sekiz bine. Şey deyip geç, otuz sekiz bin beş yüz, otuz sekiz bin ne görmüştüm en son.
Ufak bir zincir ayarı yapmamız lazım buna.
Ne yapacağız? Sıkacağız mı?
Önce evet, sıkacağız zinciri.
Onu bak buradan yapıyorsun. Ben yaptım daha önce. Bu arada beş saniyelik bir sessizlik alalım mı? Şöyle bir abone olsunlar. Dur abi. Bekliyoruz. Güzel. Alttan beğenebilirsin videoyu. Olmuşlardır herhalde.
Ne oldu abi ya?
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Tekeri nereden gevşettin?
Geri buradan somundan gevşetiyoruz abi. Buradan ayarını yapıyoruz. Ya şu an ayarı güzel.
Biraz önce biliyorum dedim ama benim biliyorum dedim yanlış bir şey <laughs> ben size söyleyeyim. <laughs> Başkaymış benim bildiğim. Ben şimdi böyle bilmiş bilmiş konuştum da birazdan benim motor geldi bakacağız onda nasıl acaba zincir dur. Oha bayağı gergin o. Baksana şuna. Deminkiyle alakası yok ama buna yağ lazım.
Onu yağlayacağız. Çok da aşırı gergin olmaması lazım.
Biraz gevşeteceğim şimdi orada.
Yok. Şu an güzel.
Ha, bu, bu, bu kıvamı diyorsun.
Tabii.
Okey.
Biraz boşluğu olması gerekiyor.
De bak şimdi buraları buraları temizleyeceğiz. Yağlı buralar. Burayı sileriz. Bak şimdi motorun sahibi arkadaş. Yaptığım işlemleri göstereyim size efendim. Buyurun. Önce sakalı söktük. Yağ filtremizi değiştirdik. Sıfır yağ filtresi taktık. Videoda görürsünüz zaten. Tertemiz yağ kullandık. Şimdi zincir ayarımızı yaptık. Şu an çok güzel. Zincire bakmışsan yağsız.
Yağlanacak mı? Evet, biraz yağ.
Yağsız kullanmışız. Seni riske atacak hiçbir şey yok. Ben yapıyorum iş biliyorum gibi düşünme. Hemen yaptığın her şeyi Akın Usta kontrol ediyor. Yani gene Akın yapıyor. Öyle düşün. Bak zaten şu an o işi o yapıyor.
Tamam, zincirim yağlanacak herhalde.
Ha, o yağlanacak.
Şeyi sorayım, e, ne yağ kullandınız onu bilmiyorum ben.
Gel gösterelim. O da Bajaj'ın kendi yağını kullandık.
Anladım.
Bunu istersen kendi yağını da getirebilirsin. Değiş, değiştiriyorlarmış.
Tamam, yani bu, bu D P S oil öyle mi?
Evet abi.
Tamam, bu konuda şey yani.
Akın Ustam öyle dedi. Ben de öyle yaptım.
Ustam var mı sıkıntı motorda?
Şu anlık yok abi, gayet güzel.
Vallahi biz de memnunuz, sizden de memnunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Bay, Bay Moto'dan da memnunuz.
Disklerin de iyiymiş. Ona da baktık bu arada. Ön arkaya baktık.
Cem abiden emin değiliz ama.
Niye benden emin değilsin oğlum? <laughs> Kaç yıldır beraberiz Kemal. Yazıklar olsun sana. Bu arada ben şu an iyi yattığımın farkında mısın? Güzel oldu.
Sen abi kaytarıyorsun sürekli.
Arkayı mı?
Şu an motorun vidaları, evet, kontrol ediyoruz.
Vidalarını sıkıyorsun. Tek tek. Bak bu kadar düşünceli. O benim kullanamadığım alet işte. Demin onunla sıkıntı yaşamıştım. Bir bez varsa hatta şu lastiği ben temizleyeyim. Yağlamışım yan tarafı. O gitmesin.
Arka frenime bazen bastığımda ses geliyor.
O bende de oluyor. Vik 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 vik. Tozlandır veya ıslak bırakmışsındır. Ben onu net biliyorum. Doğru muyum? Bak çünkü aynı problemi yüz defa başını şişirdiğim için.
Ona nasıl bir çözüm yapacağız peki? Kendimizden...
Aa, ben kuru bezle sildiğim zaman geçiyor.
Hmm, tamam o zaman.
Bak.
Yıkadın mı abi motoru? Ben de sana sorayım.
Ben yıkadım. Ee, yıkadıktan sonra da iyice kuruttum mesela orada. Bir sıkıntı olmadı.
Ha, nasıl yıkıyorsun? Tanzikli suyu vuruyor musun motora?
Yo, ben de bu aşağıdaki benzin istasyona götürdüm. Fırçasız tak tak götürdüm, bir şey olmadı.
Tanzikliyi.
Tabii tabii. Yap, hiçbir şey olmaz. Bak motoru gösteren jant abi, görüyor musun? Lastikle jant. Tertemiz.
Vallahi çiçek gibi oldu, eline sağlık.
Bak bu da benden. <laughs> Herhangi bir şey olmasın da.
Şu an bu otuz bara düşmüş, bunu otuz ikiye çektik.
otuz ikiye çekiyorsun. Şimdi ben Baybars Usta ile maaş işini konuşmadım ama onu, onu siz mi bakacaksınız?
Maaşı.
<laughs> Çalış çalış çalış. Para yok para. Şimdi ne yapıyoruz?
Bezi istiyorsan buraya koy abi. Biraz önce akan yağ tekrar sprey tutalım. Orada biraz evet yağ kaldı.
Böyle bir şey yapalım. Aa bak o damlarsa mesela yolda süren adama sıkıntı, anladın?
Oraya da
Arkaya atmaması lazım. Tertemiz, süper.
bakımımız tamam. Şimdi motorumuz yıkamaya gidiyor. Ondan sonra teslim olacak.
Tertemiz bak, bitti. Bak şimdi abi orta sehpa. Ben bu olayı da anlamıyorum. Maliyeti düşürmek için takmıyorlar. Eyvallah da. Bence buna bu parayı veren orta sehpa parasını da verir zaten. Haksız mıyım? <laughs> Bak orada bir tane Pulsar geldi şimdi. Onu koy. Şu motorda kazalı Discovery. Baybars, bu orta sehpa ne kadar taktırmak istersen? Bugün orta sehpa taktıracağım. Dominar dört yüz veya iki yüz için. iki yüz elli için.
Ee, iki yüz elli ve dört yüz için şu andaki fiyatı e, altı yüz T L.
altı yüz.
Evet.
İyi. Bak bunun egzozu aynı değil ama.
Montaj dahil. Yok, aynı değil.
Bu eski. Ben daha taktıramadım. Vakit bulamadım ama ben de şey yapacağım onu. Heh, bunu nasıl takacağız şimdi?
Şurada iki tane yeri var.
Tamam. Onları sökeceğiz mi?
Bu sökük zaten. Buraya orta sehpa için yapmışlar bunu.
Tamam.
Bu tarafta var bir de iki tane.
Sen bana göster, onu yapalım. Şu plastik mi?
Plastik.
Şimdi bu kronik bir iş olduğu için ben müdahale etmiyorum arkadaşlar. Ama tabii yapabildiğim şeylerde gene gireceğim. Şimdi bunun tek tek hepsi temizlenecek. Ne değişecek peki? Tam olarak hangi parça değişecek?
Bunlar debriyaj balatamız.
Bunlar değişecek.
Rengi atmış zaten, siyahlaşmış.
Evet, hala biraz sıcak hatta.
Bunlar debriyaj sacları gördüğün gibi yanmış zaten. Normalde bunların parlak olması lazım.
Hı hı. Zaten ufak bir şey kokusu geliyor.
Evet, yanık.
Ben de maske olmasına rağmen aldım yani onu.
Karartmış.
Bu kaç kilometre şu an bu Pulsar?
Kilometresini bilmiyorum. Ona indirdiğimiz zaman bakarız.
iki bin on sekiz galiba.
Görüyor musun sadece?
Evet. Uuu, sıcak hali. Bunların sıralaması fark etmiyor değil mi? Aynı zaten.
Sıralaması fark etmiyor. Sadece şu öne geliyor. Takarken
Mesela bunların hepsini ezberlemek, bilmek, iş. Ya seçtiğin usta önemli abi. Gittiğin servis de önemli.
contamızı alalım buradan.
O da mı gidecek?
Bu değişecek.
Zaten gitmiş.
Zaten sertleşmiş bayağı bir.
Burayı temizleyeceğiz. Burası biraz uzun sürecek.
Bu mu, bunu sökmek mi uzun sürecek? Niye?
Sertleştiği için tamamen temizlememiz lazım.
Sıfır mı kalması gerekecek bunu?
Tabii sıfır olması lazım.
Al, alayım şöyle ufak ufak.
Sana ben şimdi jilet vereceğim ama biraz tehlikeli. Yani şey yapabilirsin.
Bu mu tehlikeli?
Yok, kazırken kendine zarar verebilirsin.
Yok be, niye?
Sen bilirsin, vereyim o zaman abi.
Oğlum niye tehlikeli olsun ki? Jiletle işte tıraş olmak gibi bir şey. En kötü şuradan koyarız. Ver abi jileti, ne yapacağız? Ola, nesi tehlikeli hakikaten?
Bunu, bunları kazıyacağız ama şeye zarar vermeden.
Ha, burayı çizdirme diyorsun.
Tabii bloğa zarar vermeden, çizdirmeden sadece üzerinden kazımamız lazım.
Evet, biraz engebeli saçma. Dur sen şöyle gel. Sinir bozucu bir işlem. Oğlum bu böyle kaç saat sürer?
Yapabildiğimden çok emin değilim abi de.
Ben de bence yapamıyorum. Böyle artistlik yaptık demin de. Bence bunu elle sökmek daha mantıklı. Bak görüyor musun? Böyle çat çat geliyor. Bu Akın iş bilmiyor, iş bilmiyor. Ben size söyleyeyim. <laughs> Burada mı? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Vallahi keserim. <laughs> Aha. Bayağı bayağı elle sökülüyor bu ya. Hiç jilet millet değil. Bak görüyor musun? Buradan aldım mı? Burada tecrübe konuşuyor. Bu Akın. Ne haber Akın? <laughs> Bak bak bak. Bunu buradan koydum mu? Görüyor musun? Lak. Sıkıntı, panik, endişe yok. Gördün mü? Hepsi çıktı. Tamam, burayı artık bundan sonra jiletli olur.
Yapıyor işte.
Yapıyoruz bu sporu ya. Kendimi şu an şey, psikopatlar gibi hissediyorum.
Bir debriyaj bassa
Bak beni şikayet edecek kesin. Bu eleman olmadı, alın bunu diye. Yalnız işin ilginç tarafı, ben bu işi sevdim ha. Öğle yemeği ne zaman?
Öğle yemeği bir iki saate yeriz abi herhalde.
Yer miyiz? Ne yeriz?
Değişiyor abi, ev yemekleri yiyoruz.
Usta bonkör mü o konuda?
Süper.
Bir acıktım da biraz arkadaşlar. Demin kirlenmiş olan ekipmanları zımparalayıp temizledik arkadaşlar. Şimdi bunlar tekrar takılacak. Bak. Emek, emek. Keyifli olmasına rağmen zor iş arkadaşlar. Bütün gün yağın, pisliğin içerisinde uğraşıyorsun ama seversen bence güzel. Ben şu an çok keyif alıyorum mesela. Hani birazdan da kendi motorumu ilk motorda yaptığımız gibi yağ filtresi ve zincirini halledeceğiz. Olmadı zaten kapatırız. Şimdi şu maskemi takıp tekrar içeri gidiyorum. Arkadaşlar bak, adam tertemiz çalışmış, gördün mü? Gerçi çoğunu da ben yaptım şimdi. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi kapatacağız burayı. Bunun işi tamam. Demin bin bir zahmetle söktüğümüz zımbırtımız burada. Ama bu gevşek hala biraz. Kapağı takınca oturacak. Hadi kapatalım. Peki bunda herhangi başka bir şey yapılacak mı? Bu kadar.
motor yağını koyacağız. Debriyajın ayarını yapacağız.
Sonra devam.
Kullanıp bakacağız. Ondan sonra teslim edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi bu debriyaj işi çözüldü. Öteki tarafta orta sehpa takıldı sayılır. Birazdan da burası boş olunca benim motoru alacağız. Yağını değiştireceğiz. Zincir yağına bakacağız. Filtreye şu an bir müdahale etmeyeceğiz dedi Akın. Ondan sonra yavaş yavaş kaçarız. Onun da değişimini ben yapacağım yine. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ne demişler? Kendi işini kendin göreceksin. Akın Usta dedim ki benim motorun bakımını yaparsın. Ne yapacağım senin bakımı dedi. Bana kilitledi olayı. Şimdi ne yapacağız? iki bin beş yüz bakım.
Motor yağı değişiyor abi.
Motor yağı, aşinayız o olayı. Başka? Biraz yağlarız. Ben yağlamadım galiba yanlış hatırlıyorsam. Bak.
Etrafını kontrol.
Ama bir şey söyleyeyim. Tertemiz değil mi? Temiz bakıyorum motora. O kadar. Nokta. Yağımızı değiştirelim. Yalnız çanta hakikaten fark ettiriyor arkadaşlar. Acayip rahat. Benim eldivenler eldivenler hepsi sığıyor işte onu. Evet şimdi. Kaç numarayla açıyorum? <laughs> Bilmiyorum.
Abi dört alyansı kadar.
Ha şu muydu? Şu muydu?
Onunla da açabilirsin.
Bana bu gibi bunun gibi bir şey vermedi oğlum Akın. İlk başta bunun gibi bir şey verdi.
Abi.
Ya usta onunla açar abi, sen açamazsın.
Heh. Tamam.
Şurada var, iki tane önde var.
Onu biliyorum. Bunu daha önce yaptık.
Biraz daha kaldırayım mı abi?
Kaldır. Bunu demin yaptık. Bir de kendi motorum için yapacağım. Tamam, bir de önde var. İki taraftan sakalı açıyoruz. Lan motoru da yeni yıkatmıştım şimdi. Gene yağ olacak. Bu bir.
Şimdi geri kalanını eline sök abi.
Buradan sök diyorsun.
Abi takım çalışır, el övünür derler.
Bana bir şey de al, algı <laughs> vurdu gitti. Görüyor musun? Sen Akın'dan memnun musun? Delikanlı gibi söyle.
Bakın abi ya.
İyi mi? Hadi geçelim öteki tarafa. Arkadaşlar gerginlik fena değil gibi geliyor ama tabii bakar gene ustalar. Birazcık yağlayacağız bunu da. O da kendi ufak isteğim diyeyim. <laughs> Hadi bakalım yağ değiştiriyoruz.
Alttan destek ver. Dur abi.
Yol. <laughs> Göster bakayım.
Veya bak tam tersi yap. Şunu çevir.
Yok demin de yapamadım. Bunu yapacağım bu sefer.
Bak veya bunu çevir.
Ha.
Mesela ben yükümü böyle daha rahat alırım. Örnek veriyorum.
Tamam buradan basacağım.
Ha bak böyle.
Ama kırılır diye acıma diyorsun.
Yo bak hafif çevirdim, bak bitti şu anda.
E tamam.
Sen aç. Devam.
Şimdi buradan dönüyoruz sadece. Değil mi?
Ya aman abi, anahtarlaşmamıza gerek yok.
Ha.
Lokmanın ucunu çıkaralım.
Bitti.
Şöyle yapalım. Yok yok öyle değil.
Elle devam.
Şöyle yapalım. Şöyle aç abi.
Tamam. İkinci defa yağ değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun tıpasını alacağız. Nerede şey pense?
Abi şöyle alalım tıpayı.
Demin bunu da yapamamıştık. Bu sefer yapacağım. Vay anasını satayım. Ben niye bunu çıkaramıyorum ya? Demin de yapamadım.
Çıkar elini.
<laughs> Bunu gene yapamadım ya.
Tekeri kilitlendi.
Vay arkadaş ya. Yapamadık.
Şöyle yap abi.
Şuradan al. Yukarı. Ah, açtım. Bir kere daha döndürdüm o gelir. Tamam. Geldi. Yes. Buraları iyi çekerek Kemal, bak yaptığım yerleri çekmiyorsun, yapmadığım yerlerde zoom yapıyorsun yüzüme. Ondan sonra yok öyle oldu, böyle oldu. Tamamdır. Şimdi buradan filtreyi sökeceğiz. Tamam, çekeceğiz. Aferin. Bu işlemi biraz önce zaten yaptık. Arkadaşlar benim motorun da yağını değiştirdik. Zincirini, bakımını yaptık. Baybars'la beraber bugünü kapatıyoruz. Ben tekrar söylüyorum. Baybars'ta kaç yıl oldu? Bayağıdır gelip gidiyor. Kanuni vardı, ne bileyim Bacaj vardı, hepsi gidiyorduk.
Bayağıdır oldu. Herhalde iki bin on yılından beri bilen tanışıyoruz.
Tabii bayağıdır.
on yıldır en az.
Temiz ticaret yapar. Gelin abi. Hiç, hiç başka yer arama.
Bekleriz.
Teşekkür ederim Baybars.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.